Merhaba YouTube. Manyak bir seriye başlıyoruz. Heyecan dorukta. Yıllardır bunu bekliyorduk. Dizinin aynı senaryosuyla manyak bir oyun çıkacak dediler. Bu videonun içinde kaybolmanızı diliyorum. Anlam veremediğim bir şekilde harflerde sıkıntılar var ama oyun İngilizce. The pain doesn't go away. You just make room for it diyor. Rick karakterini oynuyoruz. Rick'i oynayan Hatay Sandık içi. <laughs> Falan diyor. Ve sinematiğimiz girdi. <laughs> Rick'in tipe bakalım. Bağır altına sıçarsın böyle bir şey yaşasan. Zombiler basmış, hastanede komadasın. Uyanıyorsun be diye insanlar yürüyor. Ben bu arada rol mol yapıyorlar diye tokatlamaya çalışır ölürüm yüksek ihtimalle. Ve aklında tek bir şey var. Karın ve çocuğun. Biliyorsundur. Karın ve çocuğun hayatta kalmak için mücadele vermiş ve senin için, sana ulaşmak için çabalayıp hayatta kalıyorlardır. İşte Lori böyle bir kadındı. O sırada Shane. Shut the fuck up motherfucker. <laughs> Nefret ediyorum o heriften. Biraz sinikleme ama bu müzik gelince bir başkalaşıyorum ya. Kanka kusura bakma ama en yakın arkadaşının karısını koruyacak diye sevişmesine gerek yok. Ya da kadının da onunla sevişmesine gerek yok. Bu kadar basit bir matematiği Shane haklı. Ee. Çok tatlı bir Rick ya. Ya baba biz bu dizinin bütün bölümlerine hakimiz. Bize zombiyi nasıl öldüreceğimizi anlatmazsan sevinirim. Light attack E. When enemies are hit they become... Tamam, bunlar böyle light attack aldığı zaman diyor ki Q ile diyor çat çat sokarsın diyor. O zaman size gerçek Rick'i göstermeye vakti pislikler.
There are too many walkers here.
Pump geldi, pump geldi, pump geldi, pump geldi. Mına. Arkadaşlar biraz sakin olun amına koyayım. Hastaneden çıkalı beş dakika oldu. Bu kadar ağır şeylerle yüzleşmeye hazır değilim ya. Episode dört.
You don't stay out too long.
İki ay olmadı daha, iki ay.
I'll be back before you know it.
Kaç aydır komada olabilirim? İki ay olmadı. Oynamayacağım bu adamı. Shane.
Carl. Lori. Thank God.
Thought you were dead. Shane said.
Öldüğünü düşündüm o yüzden. Şey mazlum mazlum bakıyor.
Lori, we need to talk about.
No, Shane, we don't. From now on, my family is off limits to you.
Konuşmamız lazım diyor şeyinde. Aa! Aa! Limiti dolmuş karının. <laughs> Yeter artık. Rick ortaya çıktı. Seninle işim bitti yarak kafası. Survivor Camp. Sol alttaki reis da Daryl mı? Evet, kamptayız. Şimdi burada bir durduruyorum.
Time to meet the new neighbors, I guess.
Aha! Abi kardeş oturuyorlar. Burada normalde T-Dog'un olması lazımdı.